İlgilendirecek reyon. Pembe şaraplar. Şaraplar ne kadar ucuz görüyor musunuz? İnsanların su yerine şarap içmelerinin nedenleri belli. Ben hiç alkolden anlamam. Anlayanlara hangisi iyidir, hangisi kötüdür bilemiyorum. Meraklıları buradan fiyatlarına, isimlerine bakabilirler. Hmm, Bonanza diyor. İlk defa da bir şarap reyonundayım. O kadar market gezdik. Bunun şişesini özellikle süslemişler. Ne kadar ucuz değil mi? on sekiz dolar. Bu on sekiz dolarmış mesela. Bakın yirmi üç dolar. En pahalı bunu gördüm. Hı, bu da varmış. Görüyor musunuz? otuz dolar. yirmi yedi dolar.
Evet, en pahalı şarap onu gördüm. otuz dolar. Oo, daha pahalıları da varmış. Bak elli beş dolar, elli dolar, elli iki dolar neredeyse. Evet. Bunun özelliği neyse görüyor musunuz? Şöyle yaklaştırayım içinde neler olduğunu görün. Kaç liraymış? altmış beş dolar. elli beş dolar. Hmm, pahalıları da varmış yani. Vay. Maşat ediyor. elli sekiz dolar. Wow. Quincy. iki yüz yirmi dolar. seksen dolarlık bitmiş. Vay vay vay. elli yedi dolar. kırk dolar, elli dolar. Ben de diyorum ki şaraplar ne kadar ucuz. Herkes şarap alıyor. Beşli, onlu. Bu arada burası soğuk reyon. Çünkü bunların soğuk saklanması gerekiyor. Bunların da şişenin deseni güzelmiş.
You need some help? You need some help? Hmm. Ben video çekince bana sordu. Help dedi, yardıma ihtiyacın var mı dedi. Ben de yok dedim. Hani zor durumdaysan yardımcı olayım dedi reyon görevlisi. yetmiş üç dolar.
I'm gonna be able, I'm gonna be able to milk
Yine bir reyon görevlisi geldi. Bu kadar video çektiğimi görünce YouTube videosu çekiyorum dedim. Okey dedi, izin verdi. Çünkü burada yanlış anlaşılmalara neden olabiliyor. İnsan durup dururken neden video çeksin, değil mi? Belki yanlış bir yorum yapacağım. Yanlış yapacağım. Aa, beş dolar neredeyse. Ne kadar çok şarap çeşidi varmış. Tabii içlerinde neler var bilmiyorum. Benim için genel adı şarap. Şampanya da vardır burada. Cahilliğimi bağışlayın. Bunlar Fransız şaraplarıymış. Burası İtalyan.
seksen üç dolar bitmiş. Bizim Türkiye'den hiç gelmemiş galiba. Hiç Türk şarabı, şampanyası görmedim. Oysa bizde de var. İspanya'ymış burası. Burası Almanya. Şöyle İspanya, Portekiz şaraplarını böyle göstereyim. Reyon reyon.
Muffinler. O kadar çok seviyorlar ki bunları. Bayılıyorlar. Wow. Wow. Şampanyanın fiyatını gördünüz mü? üç yüz elli dolar. üç yüz on beş dolar. Tabii burada yetmiş iki dolar da vardı. sekiz dolar da vardı. Hediyelik ürünler. Bakın altmış sekiz dolar. kırk dokuz dolar. altmış dolar. yüz dolar. <laughs> Ay herhalde bitmiştir şarap ürünleri. Evet. Ne kadar çok çeşit var. İnsanlar ne içeceğine nasıl karar veriyorlar acaba?